Kaza Osmaniye'nin Bahçe ilçesi D-400 karayolu Kızlaç köyü Aslanlı Tüneli yakınlarında meydana geldi. Nurdağı istikametinden Osmaniye istikametine giden Abdürrahim S. idaresindeki çekici başka bir tanker sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu devrildi. Kazanın etkisiyle büyük oranda zarar gören kupa içerisine sıkışan sürücü Abdürrahim S. ve yanında bulunan Emrah B. olay yerinde hayatını kaybetti. Kaza sonrası bölgeye sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Tankerde bulunan sürücü Abdurrahim S. ve Emrah B'nin cenazesi Bahçe Belediyesi'ne bağlı itfaiye arama kurtarma ekipleri tarafından kesici aletlerle bulunduğu yerden çıkarılarak Bahçe Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Tankerde bulunan katı akaryakıt karayoluna döküldü. Yaklaşık 3,5 saat ulaşıma kapanan karayolu tankerin kaldırılmasının ardından tekrar araç trafiğine açıldı. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.